Olmuştu Takdir'le birlikte ki o zaman yani arkadaşız, hala arkadaşız. Onun üzerine de konuştuk falan.
Yapma ama daha yaşı on sekiz.
Bak mesela adamın buradaki dediği şeye bak.
Sen de ben.
Hani daha geçen onun yayınında dönmüş bu muhabbet.
Dedi anamı sikti sağ olsun. Gencim. Daha ha, neyse. Ee, J T G muhabbetleri falan işte. O zaman biraz daha Spidey gibi bir gencim. Daha değişik bakıyorum bazı şeylere falan.
Bak daha değişik ba- bakıyorum bazı şeylere. O zamanlar Spidey gencim diyor adam, anladın mı? Aslında buradan bile bir şeyler anlamanız lazım yani.
Ee, Kemal'e ben bir şeyler dedim. Kemal'in kitle de anamı sikti sağ olsun.
Dislike atmış. Ben dislike falan atmadım lan.
Lan Kemal atmamış. Toktir'in izlediği videoda o şarkıya Toqtir
Ha yok, tak şu an aynen Toqtir izliyor. Bu ben bir şey atmadım oğlum videoya.
O zaman biraz daha Spidey gibi bir gencim. Daha değişik bakıyorum bazı şeylere falan. Ee, Kemal'e ben bir şeyler dedim. Kemal'in kitle de anamı sikti sağ olsun. Eyvallah onlara.
<laughs> Dalgaya vuruyor bak adam.
Ee, o zamanlar sikti. Ben o zaman yemiştim ilk linci. Ve şöyle diyeyim, denmeyen kalmamıştı abi. Denmeyen kalmamıştı yani. Benim ismimle falan flexliyorlardı oğlum. Bir sene benim ismimle flexlendi. Şöyle diyeyim.
<laughs> Tövbe tövbe.
Ee, işte boktir, oçtir, çöptir, siktir, işte ne, başka ne? Ya tirle şey yapabileceğin, e, mixleyebileceğin her şey.
Adam sonucunda mesela bu uzun böyle gidiyor geliyor bilmem ne falan filan. Sonucunda şunu anlatıyor. Yani sonuçta benim de hani
Çünkü işte hani ev sorumluluğu, katya vesaire.
bak şurada güzel özetliyor galiba.
Yani kadar. Boktir iyi bu arada bayağı ya.
<laughs>
Boktir iyi bu arada. İsmi bence Boktir yapmalıyım abi ben bundan sonra. Q ile ama Boktir. Çok da oturuyor böyle abi. Boktir.
Takdirle Eray'ı bir arada görmek istiyorum. Best couple. <laughs>
Ya o zaman şöyle bir şey abi. Ee, şimdi mesela çok fazla vakit harcayamıyorum yayınlara bakmaya. Çünkü işte hani ev sorumluluğu, katya vesaire. Bir de benim yayınlarım derken bekle. Bir de benim yayınlarım falan derken abi e, pek yayın izlemiyorum.
Doğru.
Şu an Kemal o kadar yani detaylı Kemal analizi yapamıyorum tabii ki öyle girip de. O zamanlar yayın izleyecek vaktim oluyordu ve Kemal'i izliyordum. Ben de o zaman şey demiştim Kemal'e. Hani sen e, tamamen olmadığın birisi gibi şive komedisi yapıyorsun demiştim ama bu şey gibi değil.
Doğru. Doğru.
Böyle bir karakteri var atıyorum, onun şivesi yapıyor gibi değil.
<laughs>
Yani ben Kemal'i realde gördüğümde öyle birisi değildi ve yayın
Doğru. <laughs> Adam sonucunda diyor ki ben de gençtim o zamanlarda, hani Spidey gibi delikanlıydım. Şöyleydi, böyleydi falan muhabbeti yapıyor. Ama diyor şimdiki zaten bakış açım farklı. Şimdi kendi işim gücüm de var, şey de var, şu da. Ben sadece farkımız şu. Ben de o zamanlar aynı yaştaydım. İşte Sedat da o zamanlar aynı yaştaydı. Ben daha erken yaştayken görmüşüm anlamışım bazı şeyleri. O zaman hiç öyle bir amacım yokmuş benim. Kitle işte olsun, ben de birine bir şey söyleyeyim. İşte bu insana, yani o yokmuş bende. Çünkü ben daha erken bir şekilde o iş hayatına atılmış oldum, anladın mı? Çünkü benim okul mokul bilmem ne o muhabbetim olmadığından daha erken o hani e, şey durum, insan ilişkileri durumlarını biraz böyle kavramışım. Benim de artım olmuş. Yani eksi durumum ne olmuş? Lise mise bile okuyamadım. Sizin gibi mesela açık lise okudum. Lise anım yok doğru dürüst. Okuldan kaçtım anım var. Bilmem neye gittim anım var. Anladın mı? Yani ondan dolayı ben ama çocukluktan bu yana sürekli pozitif olan, hep bağlayıcı olan kişiydim. Bak Tolga burada. Aha. Bak chatte yazıyor. Bu halimde Kemal kadar pozitif. Çocukluktan beri böyleydim yani. Sürekli kafamda öyle.
Niye bana karşı pozitif değilsin? Pis insan.
Sen ama sen beni çıldırtıyorsun, sen beni delirtiyorsun sen.
Ya adamı çıldır.
Ya.
Ya bu Cyber'da hep beni toksikliyor ya. Ben gidiyorum ya.
<laughs>
Ben ne yaptım sana amına?
Hep ben geldiğimde yapıyor.
Ben <chuckles> kendime bir
Mesela bu buradaki olay gibi,
Sanki diyorlar ki bana hep
şey yap.
anladın mı? Bir bak orada mesela ben bunu da istemiyordum işte.
yayında.
Mesela öyle muhabbet geçti. Ya ben de şansa mı artık oradaki savunduğum şeyin insanlara daha çok uymasından mı? Ben de kendimi savundum. Kendimi savunurken de dedim ki ya böyle böyle ben böyle düşünüyorum. Ee, benim yaptığım da şu zaten, insanlar ama sonucunda mutluysa, eğleniyorsa kimsenin laf etme hakkı yok gibi bir konuşmaya vardırdım sonunu. Bir sürü kişi takdire sövdü mövdü etti. Mesela ondan da rahatsızdım ve bunu da açıkladım mesela. Bunu da takdirle de ayrı konuştuk üstüne. E ondan sonra yine muhabbetimiz devam etti. Adam eleştirisini yapmış oldu. Ben şeyi yapmış oldum. Adam da şu an zaten kendisi söylüyor. Anladın mı bu muhabbeti? Yani a- aynı muhabbete gidiyor aslında oradaki. Durduk yere böyle o biraz daha Spidey delikanlılık durumundan falan öyle bir yere gitmiş oluyor. Mesela çok hoş. Şimdi böyle bir şeyle dalga geçiyor olması bile, anladın mı? Kendi de koskoca yayıncı, başarılı bir yayıncı. Anladın mı? Ondan dolayı güzel bir şey. Yani bu platformu geliştirmek için bir şeyler yapmak istiyorsan o zaman takdir gibi yap. Oradakilere en güzel arkadaşlara yorumum bu olur yani. Adam kendi geliştirdi, kendi yaptı. Şimdi görüyorsun kitlesinde şeyinde. Yani öyle bakıyorsak. He. Kes ulan!